Varanus Motovlog'dan hepinize merhaba tekrardan.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Yeni egzozumuzla piyasanın amısını kim pis pis pis. Agalar, canlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Şu an ses nasıl geliyor bilmiyorum ama yeni egzozumuzla çektiğimiz ilk videomuz. Onu da birazdan göstereceğim. Girişi pek yapamamış olabilirim ama dayı bir dakika.
Yok amına.
Abla kaç oradan. Girişi pek yapamadım dediğim gibi. Ama bugün kısacası yeni egzozumuzla turlamaya çıktık. Ya gerçi ben çok çıktım da bunu ilk defa siz göreceksiniz. Kaskı falan kapatıp da konuşacağım biraz çünkü sesin nasıl geldiğini inanın bilmiyorum. Benim sesim dışarı gitmiyor bir kere, o kesin de. Abi bir egzoz takmışız var ya, böyle bir şey yok. Aykan'ı almaya geldik bu arada. Yine Aykan'ı alacağız. Bugün birkaç işimiz var, onları halledeceğiz. O sırada da size motorun sesini dinletelim dedim. İnceleyelim vesaire. İnip üstünden de bakarız egzoza zaten. Bakalım nerede bizimki. Şşt. Ha Ertuş. Gel. Gel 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 gel. Çok verme bak, çok bağırıyor. Buradan buradan. Sakin sakin. Dur dur dur. Yavaş. <laughs> Ertuş dur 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 Ertuş. Dur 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 dur. Gel. Çok verme bak, çok bağırıyor. Ha.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne? Anlamıyorum.
Atlar da çok güzelmiş ha. Bu dayı buraya dönecek. Evet gençler, yine her zamanki gibi Aykan'ı aldık. Aykan, farkında mısın?
Efendim?
Bizim video girişleri hep aynı. Hep oradan çıkıyorum geliyorum, buradan seni alıyorum, ondan sonra buradan gidiyoruz.
Zaten.
E zaten. Aykan'ı aldık dediğim gibi. Az önce kaydı falan kontrol ettim. Egzozdan aşırı.
Koyayım, çok rüzgar var ya.
Egzozdan ses nasıl falan geliyor diye bir baktım. Abi egzoz cidden nalet bir şey. <laughs> Harbi diyorum. Yan sanayi bu arada. AKRAPOVİC. Zaten Instagram'dan takip edenler az çok bilir. Egzozu aldığımdaki ilk gün paylaşım vesaire yaptım. Videosunu ilk defa çekiyorum daha doğrusu. Cidden aşırı bir sesi var ve gaz açıp saldığında, yani doldurduğunda beni kim arıyor ya? Emre arıyor. Emre ne alaka lan? Açsana şunu. Onunla da görüşelim. Bugün birkaç işimiz var. Sen ne yapıyorsun? Köpek gibi egzoz patlatıyor. Cidden sesi falan aşırı. Neyse şunu kapatayım ya, emin olalım sesten. Ses biraz cırt geliyor olabilir. Çünkü zaten 250'lik bir motor. Yani çok tok bir ses beklenmez. Egzozu neye değiştirdim diye sorarsanız şu yüzden değiştirdim. Egzozda geçen videoda çektiğim gibi bir sorun vardı. Hani egzozun altından garip sesler geliyordu. Ondan sonra ben dedim egzoz değişecek. Stok egzozlar zaten pahalı. Dedim bari almışken adam gibi tam güzel bir şey alalım. <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum? Dedim bir AKRAPOVİC çözelim abi. Durduğumuzda gösteririz. <clears throat> Sonra sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey, yatıyorum.
<laughs> Ha, nasıl yatıyorum? Oğlum her yer çok fena yine. Bugün yine polislerin içinden kaçtık. <laughs> Bugün iki kere direkten döndük, anasını satayım var ya.
Allah üçüncüyü yaşatmış.
Allah üçüncüyü yaşattığında büyük ihtimal zaten biz ceza yiyeceğiz.
Tabii efendim.
Cezalar bu arada 4000 lira falan ama motoru men ediyorlar trafikten. Polis geliyor. Hemen Aykan egzozu kapattı.
Kapattım.
Önümüze çekerse direkt uzarım bu arada.
Efendim.
Ya bunu da kurtardık. Dönmez herhalde buraya ya. 3 gündür Edirne'nin içinden geçmiş olabiliriz. O yüzden biraz korkuyoruz. Çünkü aşırı derecede patlatıyor doldurduğunda egzozu. Senfoniyi dinleyin biraz.
Abi aşırı patlatıyor. Evet arkadaşlar, yan sanayi egzoz olunca böyle oluyor. Çünkü içi dümdüz bomboş bir boru. Patara kütere gidiyorsunuz. Benim için çok güzel ama dışarısı için cidden çok rahatsız edici bir sesi var. O yüzden normalde böyle hareketler yapmamaya çalışıyorum ama hani gaz açıyorsun, gazı kesiyorsun, gazı tekrar verdiğinde çatara patara patlamaya başlıyor yani. Hiç elinde olan bir şey değil yani. Susturucusu var. Susturucuyu takınca da egzoza zarar veriyor. Haydi onu da geçtim ve çok iğrenç bir ses çıkartıyor. Ama tabii ki full susturucu takmadan gezilmez. Elimde zaten küçük bir yer. Zaten birkaç güne yakalanırım ben, onu da şey yaparsınız. Aralardan. Şimdi Erasta'ya gidiyoruz. Vallahi o kadar geçtim. Kolumdaki saatte bir sıkıntılar var. Aldığım yere onu götüreceğim. Apple Watch aldık anasını satayım. Apple Watch'un bile sorunları var. <laughs> Şimdi kucağa alacaklar bizi. Anam.
Ambulans var.
Aklım çıktı ya.
Yok ben sivil polis arıyorum.
Oh. Atla.
Onu sikeyim.
Ya. Şunu sıkmam lazım. Bunu buraya ekledik.
Burada duruyor yarak gibi amına koyayım.
Eser yani bak, içi bomboş.
Açık mı?
Açık şimdi bakın.
Abi direkt şovu veriyorum o zaman ya.
Ver bakayım.
Dur bekle.
<laughs> Ver ben süreyim biraz.
Al al bir tur at gel.
Aa, aa, aa. Her zaman emniyet abi. Anam.
Çok fena gidiyor. Nasıl yapıyorsun onu?
Usta bak. Usta bir adım aldıracaksın, yukarı kaldıracaksın ön tarafı. Baktın gitmeye başladı. Dur be, hemen salma oğlum, o kadar kork.
Yapacağım bir dakika.
Heh.
Vallahi yaptım.
Yak şimdi.
Çok iyi lan.
Oğlum efsane ya, tam makara aleti. Öyle usta kapatalım. Yok, ayaklık yok. Kırıldı.
<clears throat>
Bunu alıyorum ben yanıma.
Al al. Koca eli
Bunu direkt, bunu çalmaya ne var? 26 kilo. Tuttu mu götürüyor yani.
eline mi alıyorsun?
He?
Eline mi alıyorsun?
Yo, elime almıyorum. Böyle geçebiliyorsun ya aslanın içinde ya.
Harbi mi?
He.
Eraslan içinde gezeriz onu.
Yo, üstüne binmeye yasak. Orada sıkıntı çıkartıyor güvenlik.
Harbi mi?
Görürse de böyle yanında elinde götürebiliyorum böyle. Bir şey demiyorlar yani.
E çok iyi o zaman.
Bazı güvenlikler sıkıntı yapıyor diyor kanka.
Ya işte
Sen sesini duymadınız mı siz bunun?
Duymadık daha.
Niye bu kadar ufak? Çok az bir şey verelim mi gaz?
Bir kere gaz verebilir miyim?
Dur be. Çok bağırtma. Çok verme Cesur.
Susturucu.
Şimdi gidiyoruz Eraslan'ın otoparkına, çekelim şu motoru. Ondan sonra Eras'ta biraz işimiz var. Sonra ne yapacağız onu inan ben de bilmiyorum. Biraz dolaşırız falan. Egzozu megzozu daha düzgün bir şekilde çekeriz. Geç kanka, hadi geç. Geçin.
Geçeceksin mi, polis mi çağırayım?
<laughs>
Kitapsız orospu çocuğu.
Haydi. <laughs> Ömer'e bak.
Bak arkanda.
<laughs> Otoparkta şimdi sese bak, otoparkta motorun. <laughs> Adam eğildi lan. <laughs> Aga bak şurası çok tehlikeli. Şuradan inerken ben bir kere düştüm, şunun arasına girdim.
Alo.
Cidden aşırı tehlikeli bir şey.
Ne işin oğlum?
Ay çok tatlı sesi var.
Oğlum işim var benim amına. Eraslan'ın oralarda değilim ben kardeşim.
Nereye çekelim?
Motordayım ya.
İşte sen karar ver ona. O ben bir yeri çekmeyeceğim.
Şarjım fazla.
Bizim düzgün bir yere çekmemiz lazım. Hadi bakalım. Ah be güzel kardeşim. Böyle kamerayla girsem içeri ne olur?
Usta bence sıkıntı yapabilirler ya.
Bence bir şey olmaz.
Bence de bir şey olmaz. Hadi bakalım deneyelim.
Elimde olsa belki de oğlum direkt şeyde parlıyor ya.
Ne olacak oğlum, deneyelim. Sanki ben soktuktan sonra içeride kaydı açamayacağım.
Orada kapanıyormuş oğlum.
Ya haydi daha.
Sakin ol be abi.
Burası çıkış değil mi ya? Çıkıştan yok giriş.
Çıkış mı burası?
Dur usta biri geçsin bunu alsın benden. Aykan yandan alsana.
Onu da gezelim.
Bunu kapatmıyoruz mu?
Kapat kapat düğmesine bas. Oğlum içeride yasak.
Aykan yapma onu.
Tabii efendim.
<laughs> Ya oğlum. <laughs> Adam sana demedi mi? Bunu çıkartayım.
Anlamıyorum biz kaç saat? Oğlum yeter ya.
Oğlum. Adam sana demedi mi onun üstüne binmek yasak diye.
Oğlum ters ters ne yapıyorsun?
Bir şeyler söylemek ister misin?
Abi bir şey söylemek istemiyorum.
Evet, biraz etrafa bakalım. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İnşallah kaydın anasını ağlatmamışızdır ha. Bilmiyoruz kullanmasını da.
Ben aşık oldum.
Gençler tekrardan merhaba. <laughs> Son video kaydının üstüne bir problemler yaşadık. En son Erasta'daydık zaten biliyorsunuz. AVM'deydik, otoparktan çıktık. Ondan sonra hatta bir olaylar vesaire yaşadık. Arka tarafta kaza yapıyorduk. Kaza olayını falan izlemek için ben eve geldim de tekrar. <clears throat> Arkada işte bir olay yaşadık. Ondan sonra eve gittiğimde o olaya bakmak için hani buradan dön.
Niye buradan girdin ki oğlum?
Ne bileyim bunu.
Oğlum buradan düz yol açılmıştı.
Senin Allah belanı versin. Adam döndü diye döndüm ya. <laughs> Her neyse. Ne bakalım. <laughs> Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi en son eve geldiğimde işte videoyu kontrol etmek için baktım o kaza anını çıktı mı diye. Bir baktım abi, videoda ses yok. Sadece bir cızırtı sesi var, görüntüde bir problem yok. Ama ses vesaire yoktu. Ondan sonra ben büyük bir hüzün yaşadım <laughs> tabii ki. Dedim ulan dedim o kadar çekmiş dedim, de üstüne dedim olay oldu falan filan, hepsi gitti dedim. Büyük ihtimal o anı yine buraya koyarım. Saatler hemen hemen zaten aynı o Erasa'dan çıktıktan sonraki.
Sola dönüş yok mu?
Nasıl yok? Biz nereye gideceğiz?
Yok vallahi.
Düz mü gideceğiz? İle karşısı var mı?
Aa var var.
Tamam, düz gidip geri döneceğiz o zaman. Nereden?
Soldan.
Sola dönüş var mı?
Evet. <laughs> Var gidiyor ya amına koyayım.
He, ne bileyim oğlum, sola dönüş yok dedin ya.
Oğlum ne bileyim, tabelayı görünce dedim sadece oradan gidebiliyor.
Ben de öyle sandım.
Ne yaptığımızı falan da hatırlayamıyorum. Dün bayağı anlatmıştım videodan sonra. Hani Erasa'dan çıktıktan sonra hatta 18 dakikalık bir kayıt vesaire almıştık ama hepsini unuttum. Aslında satayım. De girdik Erasa'ya falan. O benim saati hallettik. Abi gözlerim ya çok rüzgar mı var anlamıyorum. Oha.
Ney?
Işınlandı lan.
<laughs>
Diyorum ki çok rüzgar mı var?
Yo çok yok. Ama var.
Gözlerim çok doluyor.
Gözlerim benim de çok dolu.
Neyse işte çıktık abi Erasa'dan falan. Ondan sonra o dediğim olayı yaşadık. Erasa'da da birkaç işimiz vardı. Yemek vesaire yedik. Ondan sonra baktım eve gittim. Kayıtlar var ama sesler yok anasını satayım. Çok boş, iğrenç bir şey olmuş. Dedim acaba üstüne bir şeyler ekleyerek falan yapabilir miyim? Hani kendi ses kaydımla falan ama dedim olmaz. Dedim yarın çıkar videonun devamı gibi bir şey çekeriz dedim. Ahmet abinin yanına gidiyoruz. Ahmet abi biraz rahatsızlanmış, onu hastaneye götür. Solda jandarma var. Aykan hemen ayağıyla <laughs> kapattı egzozu. Siz nasılsınız, iyi misiniz gençler? 50.'ye soruyorum büyük ihtimal ama boş olmuştu. Hani dedim boş olduktan sonra işte bir olay oldu arkada, araba geri geri çıkarken bize vurdu falan filan. Ya dedim onu falan koyarız bari biraz dedim şey olur. Bak şimdi amına kod. Şimdi burada suç motorcuda mı arabada mı? Boş ver Aykan. <laughs> Ananı sikeyim çok iyi yattık lan. Ara direkt çıksınlar. Olayla harbi güzel bir rush yaptık. Aha çıktı zaten canım. Ne oldu? Gelsin gidelim. He? Ne yapamıyor?
Bizi var ya kesin tekme tokat dövecekler ha.
And I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.